Bugün ama böyle tam ne havası biliyor musunuz? Böyle arkadaş ortamında ve sevgilinle birlikte gezme havasıdır. Bazen böyle bazı kış günleri yazı özlersiniz ya. Ben o günlerden birinde yaşıyorum şu anda. Böyle dedik ki, daha doğrusu ben karar <laughs> verdim yine. Uykudan uyandım, diyorum ki ben Ayvalık tostu istiyorum. Ve Ayvalık'a gidiyoruz arkadaşlar. Yolda cevizimle birlikte. Şu anda yol 5 saat gösteriyor <laughs> diyormuşum. Allah korusun bu arada.
Yaşadık onu Bodrum'a giderken.
2 saat 22 dakika sonra Cunda Adası'nda olacağız.
Ama Melih de dedi ki arkadaşlar
Ne dedim ya? Ne dedim yine?
benim dedi kankilerimi gezdirmem lazım.
Doğru. <laughs> Evet arkadaşlar, kankilerim okula gidiyorlar sürekli. Bunlar Ayvalık'ı görmesin mi? Bir tost yemesin mi? Sen okumuyorsun. Sen istediğin zaman gidebilirsin.
Ben ilk defa gidiyorum ama Ayvalık'a.
Ama istediğin zaman şu an değil mi? Gidiyorsun.
Ya ben tekin evet.
<laughs> Neyse yani bugün sizi ben Ayvalık'a götürüyorum. Tost yiyeceğiz ve biraz gezeceğiz. Kendime Zara Home'dan takı şeyi almıştım ya. İçi bomboş. Takım yokmuş benim. İki kolyem, iki tane bilekliğim varmış. Kocaman şey içinde iki tane duruyorlar arkadaşlar. Dedim ki birazcık da böyle Ayvalık'ta bilirsiniz ki takı çok vardır orada çarşıda.
Ne?
E tabi aşkım, çarşı var ya orada.
Ay nakit yok ama yanımda. Nakit çekelim.
Yok yok, orada kredi kartı geçiyordur. Hem dedim takı falan alayım. Hem de gerçekten yazlık yerleri çok özledim. Bir de sürekli Alaçatı'ya gidiyoruz biliyorsunuz. Dedik bu sefer tam tersi İzmir'den çıkalım.
Ayvalık İzmir'de değil mi?
Benim sevgilimin coğrafya bilgisi.
Gerçekten Ayvalık nerede? Ne tarafta kalıyor?
Benim coğrafya bilgisi gerçekten nedir yani?
Balıkesir.
Balıkesir ne tarafta kalıyor? Kuşadası'ndan sonra değil mi?
Edirne'ye yakın öyle diyeyim sana.
Ha tamam.
Benzin atacağız şimdi arabaya. Çünkü benzin şu an 90 kilometre gösteriyor. Gideceğimiz yer 108 kilometre.
Fullleyin.
Aman be.
Aman be.
<laughs> Al ceviz yiyin. Beyniniz çalışsın. Afiyet olsun. Lan niye inmedi hala? Benzinliğe geldik. Şimdi yolumuz 2 saat biliyorsunuz ki bizim de karnımız aç. Ama kendimizi tosta ayırıyoruz. O yüzden böyle küçük böyle bir atıştırmalık ve ben de su istiyorum arkadaşlar. Bir depoyu fullemek lazım midenin de diye düşünüyorum. Bir de yolculukta sohbetle birlikte bir şeyler yemek çok zevkli oluyor. Ne? Yine yumurta kafalı olmuş. <laughs> Gel öpeceğim o kafanı gel. Yumurta kafalı yahu.
Ne olmuş? Sen yumurta sevmezsin gerçi doğru.
Yumurta sevmem ama tatlı olmuş.
Cam suyu vazgeçilmezimiz arkadaşlar.
Cam suyu mu içeceksin?
Ne içecek?
<laughs> Ay tövbe Allah korusun. O zaman ben ceviz alıyorum yine kendime. Hani su su derler ya arkadaşlar. Yemin ederim şu Uludağ'ın premium suyu. Başka hiç bu kadar güzel bir su içmedim biliyor musunuz? Bir de Pürsu'nun Elit.
Yusuf. Evet.
Pürsu Elit o var mı? O da inanılmaz bir su. Gerçekten su gurmesi olabiliriz artık. Birincisi bu. İkincisi de Ata. Birincisi o, ikincisi bu.
Birincisi Fiji.
İçmedim onu ben daha ya.
Ben çok beğeniyorum.
Vallahi Fiji içmedim arkadaşlar daha ben. Ne yapayım ben fakirim, o kadar param yok. <laughs>
Ben de diyette gizli aldım. Oy ne oluyor lan?
Tabi arabayı sürecek olan ayık gezmesi lazım yani kahveyle dinç tutması lazım kendini. Eyvallah. Serkan şey dökecek. Cam sil suyu almış iki tane. Durun yardıma gideyim. Serko! Oha. Uzun yola çıkmadan önce bizim panik ataklar. Sizi inşallah burada unutmam lan. Koyacağım sizi şuraya da inşallah unutmam sizi.
İşe yaramaya çalışıyor.
İki tanesini aldı lan. İçti araba iki tanesini arkadaşlar. Anlattıkça ölmüşüm. Ne zaman çalınsa kalbim, bir arkadaşa bakıp da çıkacaktım. Birini seçip hepsini hepsini hep kaybettim. Git git bitmiyor vallahi, sinirlendik şurada ha. Daha bir saat yolumuz var, bir saattir gidiyoruz. Daha bir saatimiz kaldı. Kız da altına işeyecek arkada arabada şimdi ya.
Güldürme.
Güldürmüyorum zaten de yani, işeme sen de arabalara.
Ya bu navigasyonların işi ne olacak böyle?
Yandex ayrı gösteriyor, Google haritalar başka gösteriyor.
Benim bildiğim daha doğru gösteriyor.
Biz de artık kendimiz tabelalardan gitmeye karar verdik arkadaşlar. Çok döndürüyorlar bizi. Saat 5:10'da orada olacağız. 54 dakikamız kaldı yola.
Burada çok güzel bir deniz görüntüsü var.
Deniz gözüküyor, görüyor musunuz? Göremezsiniz ki.
Denizi görün.
Boyunuz kısa sizin. 1.55 boyundasınız. <laughs> Mola verdik. Sıla az kalsın arabaya işiyordu diye. <laughs> Şansına da yakınlarda Opet varmış. Biraz dinleneceğiz. Kombinim nasıl olmuş bugün?
Zayıf.
Yes. Hadi aşkım biraz bizi güldür.
Az önce Melih bana iltifat etti.
Hadi tavuk gibi yap kendini.
Çok güzel olmuş.
Sana alkış yok anca finger snap. Yanına renk çiçeklerle gelsen, telefonun arka plan.
Ortada mı kaldın pardon? Çoktan unuttum, sildim her yerden. Kaçma kovalama, senin gibisini çok çok çok. Çok şükür ki geldik arkadaşlar. Şu anda Ayvalık tarafındayız ve bir köprüden geçip Cunda Adası'na geçeceğiz. Şimdi size köprüyü de çekeyim. Hele köprüyü de görün. Yanlış yere giriyor. He, denizi görün kankilerim. Sizi gezmeye getirdim ya. Bakın. Bu köprüyü geçmeden Cunda Adası'na varamıyorsunuz maalesef. O yüzden böyle minik bir köprü koymuşlar. He, o da bu. İşte budur.
Meriç Köprüsü'ne benziyor.
Bu köprü böyle miydi ya? Yo, bu değil ki bu köprü.
Bir tane daha köprü var.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim köprü bu değil. Ya da ne yaptılar, değiştirdiler mi? E işte bakın. Böyle. Bak balık tutuyorlar burada. Görün görün. Siz böyle gezdiren yok. Değil mi?
Ben gezdiriyorum halbuki.
Yazlık yer dizi şeyleri olur ya, filmler.
Onun gibi değil mi? Böyle film gibi burası şu an. O köprüyü geçtikten sonra minik bir köprümüz daha var. O da burada. Bakın. Şu minik bir köprü burası. Yolculuk nasıl geçti? Bence biraz uzun sürdü ya. 2 saatti ama bana çok uzun gibi geldi. Uzun yolculuğa alışkın değilim ya. Fazla geldi bana biraz.
Güzeldi vallahi ya, hiç yorulmadım ya. Bir 4 saat daha giderim Edirne'ye doğru.
Sıla sen?
Edirne'ye mi gidiyoruz?
Gidiyoruz gitmiyoruz.
He, sana hediye yapacağız.
Hadi getirin beni hediye yapmaya.
Beni hediye yapmaya mı? Arkadaşlar Cunda Adası'na geldik. Şöyle evlerden var. Şöyle abi şu eve bakın ya. Çok güzel değil mi?
Satın alayım mı sana?
Taş ev. İnanılmaz güzel.
Alayım mı sana?
Al aşkım, ne kadarmış?
Yavrum.
Oo.
Yavrum hiç problem değil.
<laughs> Şu an tam sonbahar kombinimle birlikte.
Çözeriz bu işini.
Sevgilim de sonbahar kombini yapmış kendine. Bir tost yiyeceğiz. Yolda da bahsetmiştim Ayvalık tostu.
Çok acıktım ya.
İnanılmaz bir tost. Bak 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 bak. Aa.
Şu yürüyüşe bak. Aa, kombine bak.
Ne oldu?
Aa. Tost yiyeceğimiz yer burası gençler.
Aa.
Böyle nazar boncukları arasında yiyeceğiz. Nazar değmesin bize diye. Baksanıza, oha ne kadar çok nazar boncuğu var. Nazar boncuklarının altında. Bu arada burada deniz var. Şöyle göstereyim. Şöyle gemilerin yanındayız. Ve tostlarımızın siparişini verdik. Bekliyoruz sabırsızlıkla. Gelir gelmez ilk yediğim şey tost.
Açız çünkü.
Doğru, açız.
<laughs>
Mantıklı. Bu nedir arkadaşlar ya? Bu ne oğlum? Of.
Fulya Hocam videodan şimdi çıkabilir misiniz rica etsem?
Fulya Hoca seni dışarı alalım.
Bundan sonra göreceklerin sizi hiç mutlu etmeyecek çünkü.
<laughs> Bir tadına bakalım. Oğlum çıtır çıtır. Çıtır çıtır bak.
İnşallah beğenirim ya.
Çıtır çıtır.
Aç kalırım yoksa.
Isırır. Beğenmeme ihtimalin yok bunu bu arada. Bu ekmek ne ekmeği? Tost ekmeği. Çok iyi.
Sorguluyorum. Hala tam tadı alamadım.
Bayağı iyi arkadaşlar ya.
Bu güzel.
Beğendin mi Serkan?
He. Ham.
Son lokmamı da yiyorum ve finishliyorum arkadaşlar.
Yani ben bir oturuşta bundan 5 tane yerim. O kadar hafif.
Doğru. 3 tane ayvalık tostu, 2 tane soda ve bir tane Sprite arkadaşlar, toplam 1050 lira tuttu bu arada. Yani uygun mu bilmiyorum ama bence çok uygun diye düşünüyorum. Evet, gelecek olanlar varsa fiyatlar bu yönde. Şöyle biraz çarşısını gezelim diyoruz. Ben takı alacağım söylemiştim ya. Böyle, geçi bunlar sılalık. <laughs> Bakacağım şöyle. Ağzımda sakız var, o yüzden böyle böyle konuşuyorum arkadaşlar. <laughs> O yüzden. Aa, rengarenk lan bura. Şuraya bakın. Rengarenk duruyor.
Ben mi?
Neyse. Ne aldın bakayım?
Magnet aldım.
Onu koydurmuş içine ya. Keşke görseydik.
Dışarıda göstereyim.
Olur. Bu mu?
Evet.
Hı, tatlıymış evet.
Estetik dursun diye.
Estetik.
Ne olmuş yani?
Şunlara bayılıyorum bu arada ya. Işığa ne oluyor?
Tam bak.
Yanıp yanıp sönüyor. Çok güzel bileklik buldum kendime. <laughs> Full yeşil taşlı. Sloş da kendine şöyle yüzük aldı.
Ne olmuş yani?
Wow. Bayağı iyi bu arada.
Değil mi?
Ha, evet beğendim.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle taşlı şey var, acaba alsam mı? Fiyatı neydi acaba bunun? 150. Aa, çok iyiymiş ya. Böyle bir yere girdik ve her şey taş. Burada da doğal taşlar var. Çok iyi duruyor. Kendime iki tane böyle taştan kolye aldım. Bir ara şey yazın çok takıyordum aslında gömleklerin üstüne ama bu daha güzel. <laughs> O kayboldu aslında. Kaybolduğu için maalesef bunu aldım. İki tane. Efendim aşkım. Ne var? Burada da takılar var. Ya full takı şeyi var zaten burada.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Şöyleli.
Yeni yapılmış burası.
Evet, bir yeni kokuyor değil mi şurası?
Evet.
İnanılmaz güzel küpeler var. Birisi yardımcı olsun ve hepsini alayım.
<laughs>
Hepsini.
Abi şunlar çok
Şunlar değil mi?
Şuna bayıldım.
Görüyor musun beni? <laughs> Şurada bir parfümcü ve kokucu bir şeyli bir şeyler var kankilerim. Buraya bakacağız şimdi. Ha, burası direkt kolonya mı yoksa parfüm mü?
Kolonyalarımız da var, bakımlarımız da var.
Araba boyu var mı sizde?
Cep boylarımız var ama
Aa.
Araba.
Bak bu da çok iyi kokuyor.
Senin eski evin.
Öyle mi?
Bunun kokusunu çok aldı.
Çok güzel kokuyor. Buna bak.
Evet.
Ben hangisini kokladım en son?
Bunu tam algılayamadım. O sıkmadan anlayamıyorum ben neden.
Ha, Arduç.
Sıktın buna da bir şey.
Hayır.
Ardıç yok galiba Cepon.
Oha. Oha.
Şu.
Kalmadı.
Marika.
Sezonda bittiği için ne zaman gelir tam olarak bilemiyorum.
Marika diye bir koku var burada, çok iyi. Şurada.
Bunun fiyatı ne kadar?
550 badilitemiz. Hem saçta hem vücutta kullanılıyor.
Çok güzel bence.
6 saate kadar da kalıcılıkları mevcuttur.
Siz mi yapıyorsunuz?
Çok güzel.
Kendi üretimimiz.
Lavanta var mıdır acaba lavanta? Lavanta var mıydı acaba?
Bulunuyor maalesef. Daha çok Ege yöresine ait.
Biz İzmir'den geliyoruz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Şöyle bir kolonya bağımlılığımız başladı. Bu kolonya çok güzel arkadaşlar. Araba boyu olsaydı arabaya alacaktık ama maalesef evlilik. Evde de ben çok fazla kolonya kullanmıyorum. Araba boyu olsaydı alacaktım ama. Bayağı iyi kokuyor. Ardıçlı. Evet, ismi Ardıç. Barış Arduç değil ama Ardıç. Bayılıyorum böyle sokaklara, biliyor musunuz kankilerim? Baksanıza. Çok böyle sıcak duruyor. Çok keyifli duruyor. Şöyle Arnavut kaldırımlı sokakları çok seviyorum. Arkamda bu yönde şöyle. Çok seviyorum ya.
Böyle yerlerde böyle yerlere geldiğimde ufak tefek şeyler almayı bayılıyorum. Her dükkandan bir şey almak istiyorum.
Ben de minik minik. Çok tatlı oluyor. Şunlara bakın. Ay Allah'ım bir sürüler. Ay senin gözüne ne oldu? Kurban olurum. Kardeşleri de arkada. Gençler tam gün batımına denk geldik galiba. Çünkü yani böyle bir turunculuk havada ben görmedim hiç. Kamerada çok net gözükmüyor ama çok turuncu, değişik bir gün batımı. Fotoğraf çekileceğiz. Kameramı inşallah çalmazlar arkadaşlar. İnşallah güzel çıkacak. Tipe bak bizim. Sıla'nın <laughs> Sıla niye böyle durdun? Bu ne?
Nasıl durdum bakayım?
Sıla'nın suratına bakın.
<laughs> Niye harbiden öyleyim?
Aa, bu tatlı çıkmış, gülüyor. Sevgilim gülüyor burada bakın. Çok tatlı.
Tabii çekebilirim.
Şurada saksafon çalan bir abimiz olacakmış birazdan. Çok güzel bir yere benziyor şurası ya. Karnımızı doyurduk ama keşke doyurmasaydık da otursaydık. <laughs> Aç mısın?
Ben açım hala.
Nasıl açsın ya?
Balık ekmek çekiyordum, balık ekmek.
Balık ekmek mi?
Az balık. Abi geldiler abi.
Hava karardı ya. O kadar geç gelmişiz ki hava karardı arkadaşlar. Saat 5'te buradaydık. Ya kış geliyor ya. Güneş güneş çabuk batıyor. O yüzden yaz gelsin artık. Sinir bozucu bir kafa yapısı şu an bendeki.
Yazın gelmesine kaç gün kaldı ya?
Yazın gelmesine daha 5 ay var. Yo. Kasım'dayız. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, 7.
Oha!
7 <laughs> ay mı?
Ben havai.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yaz ayları niye 3 ay sürüyor da kış ayları 8 ay sürüyor?
Harbi.
Oha. Şuraya bak. Değişik bir yerden geçiyoruz şu anda. <laughs> Kahve içmeye geldik şimdi arkadaşlar. Böyle bir kafiye. <laughs> Çok yoruldum. Yaklaşık bir saattir de yürüyoruz. Şu an bir dinlenme kahvesi içmek istedim. Oha burası bayağı yemek lan. Yemek de varmış. Güzel yemekler var şu an burada.
Yemedik mi biz oğlum? Acıktınız mı?
Ben burayı sadece kafe sanıyordum o yüzden. Ben de sıcak latte içeceğim. 2 tane latte alacağız sıcak. Bir tane de cappuccino istiyoruz. Senin gözlerin çok güzel bakıyor. Ya bu güzelliğin ne? <laughs> Kahvelerimiz bu şekilde. Oh yarası. <laughs> Ama üstünde bir şekil yok ya. Yapamamışlar mı acaba?
Art yapmamışlar.
Niye?
Nasıl? Abi niye art yapmadınız?
<laughs>
Ardı koymayın ama işinizi.
Ha yapma günah günah.
Güzel espriydi.
Oo güzel. Ben de story attım, size onu göstereyim nasıl çıkmışım arkadaşlar.
Çok iyi değil mi?
Ben de story atarsam
Güzel mi?
üçümüz aynı yerde.
Ama zaten artık yani üçümüz aynı yerde olduğumuzu herkes biliyor. Yani aynı yerde fotoğraf atsak da fark etmez olduğunu düşünüyorum.
Az önce sen bana story atma dedin, dövdün beni.
Dövdüm mü seni? Çok yalancısın. Öyle bir şey yaptın mı?
Falakaya yatırın dedin ya.
Salak abi. <laughs> Öyle bir şey yapmam ben bu arada.
Aşkım hangisini paylaşayım bak bu bir, bu iki,
Hepsi aynı kesin.
Evet, hepsi aynı bu arada.
bu üç, bu dört.
Onlarda yüzün çok parlak, bunda çok karanlık diğerinde. Hepsi aynı gibi geldi bunun gözüme ya.
Senin fotoğrafların bana öyle geliyor biliyor musun?
Bir göstereceğim arkadaşlar size, bakın. Bu birinci fotoğraf. Bu ikinci fotoğraf. Bu üçüncü fotoğraf, burada da arkasını dönmüş. Tam değişik bir şey. Bu da <laughs> dördüncü fotoğraf. Yani sadece bakış yerleri değişmiş. Ne o aşkım, beğenmedim. Ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Böyle damplık bir şeyler koy arasına. Yani hep aynı su aynı yerde olmaz.
Dur seni çekeyim o zaman.
Tamam, çek. Poz verin arkadaşlar siz de. Çek artık.
Bak bakayım.
Şu iyi çıkmış sanki arkadaşlar, değil mi? Bakın. Mesela yani bak bu güzel olmuş. Maşallah çeneniz de ne kadar açık.
Post paylaşıyorum, ne olmuş?
5 saat oldu. Aşkım kahvem bitti bakın.
Bünyeye kahve girince anasını satayım. Tuvalete gitmem lazım.
Sıçmırık mı geldi? <laughs> Çok araba geçiyor buradan ya. Ama çok geçiyor arkadaşlar. <laughs> Bu arada buranın ismi Olabula, Olakula. Olakula diye bir yerdeyiz.
Ulakala.
Olakula.
Ulakala.
Olakala mı?
Evet.
Ha, Olakalaymış lan harbi.
Bizim isim uydurmaca.
Saat bu arada daha 7-6. Biz akşam yemeği ne yiyeceğiz? Evde mi yapacağız?
Balık.
Balık mı? Yok ya. Balık istemiyorum sanki. Flaşım açık kalmış. Ne olmuş? Beni mi çekiyor? Ne oluyor? <laughs> Tamam aşkım, tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam.
Nefes almaktan sıkıldığın an bizim makarna soğuduğumuz andır. Finish.
Makarna diyor ki evde dedim yaparım, dışarıdan söyleriz diyor. Ben dedim ki evde yaparım. Diyor ki makarna yapmayacaksın, okey. Ay uğraşamam o zaman dedim ben de.
Makarna yemekte makarna oldum ya.
<laughs> Git annen yapsın o zaman sana. <laughs> Hayır arkadaşlar, makarna istemiyoruz.
Annem yapıyor, keledoş yapacak bana.
Sadece salçalı makarna istiyoruz.
E ne o zaman?
Domatesli makarna değil, salçalı makarna yapacağız.
Ben söyleyince bana topu tutmasını biliyorsunuz. Mantı yapalım.
Aşk mı dedin?
Kim uğraşacak şimdi o mantıyı açmakla?
Vallahi ben 2 saat araba süreceğim. Siz kendiniz uğraşıyorsanız uğraşın.
Sen 2 saat araba sürüyorsun da ben psikolojikman senin yan koltuğunda olduğum için beni de çok yoruyor araba sürmek.
Tamam, sen arkaya geç.
Bana mı kaldı yani ihale? Bu arada yüzüğüm nasıl Ebruliymiş.
Ebru'lu bir şeyler.
Bakın. Ay size değil, size değil. Vallahi size değil.
Sakın.
Aşklarım size bu.
Kankilerime sakın. Hadi herkes sana bakıyor. Oyna.
Kim bu?
İstemedim kırayım. Yavrum inan bir gün hepsini unutacağım. Derdi çek. Bu şarkı olmadı ama. Snap.
Sana alkış yok anca finger snap. Hiç yakışıyorduk, tam matchtik sayende hepsi. Onlarınki çok karışık.
Evet.
Hanımefendi gider misiniz?
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Hands up. <laughs> Hands up, Gabriel love.
Bir şey diyeceğim.
Potpourri yaptı.
Deprem şeyine çok yakınız değil mi? Balıkesir.
Evet.
Balıkesir'e çok yakınız ya. Deprem buraya daha çok şiddetli vuruyor ya. Ben sallanıyorum sanki her an böyle alttan gibi hissediyorum.
O hissiyat bende de var ama halbuki öyle bir şey yok ya.
Bilmiyorum arkadaş, bir sallanıyormuşum gibi hissediyorum ha.
Korkutmayın ya, zehir olmasın.
Zehir olmasın mı?
Bu arada aldığım kolye böyle bir tanesi. Şimdi bunu takacağım. Takabilirsem tabii. Oo, buz gibi lan, dondum.
Yakıştı. Vardı böyle bir taşın senin.
Vardı da o şey oldu ya. Ne oldu? Koptu mu? Aa evet koptu. Gece sivrisinek soktu beni. Ben şöyle yaparken çat dedi gitti. Ama bak bu güzel. Değil mi? Şöyle güzel oldu sanki.
Güzel güzel yakıştı.
Diğerini gördünüz gerçi.
Ha o.
O da işte bir öncekinin aynısı gibi bir şey bu. Böyle bir şey. O takı şeyini doldurmam lazım arkadaşlar. Bomboş çünkü <laughs> çekmeceleri.
Silip ben yaptım ya.
Ne?
Kafam ağrımaya başladı.
Aç.
<laughs> Çok komik olur açarsam.
Aç aç.
Her şey için çok geç. Eve gideceksek açarım anca.
Eve gideceğiz zaten buradan sonra. Ya harbiden açacak mısın?
Çok ağır kafam.
<gasps> Bakın şimdi Sıla'nın uykudan uyanmış haline.
Yarım kutu köpük harcadım, jöl harcadım.
Bakın çok merak ettim. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en iyi rahatlamasını yaşıyorum. Sadece kızlar anlar beni.
Bir şey diyeceğim, şu anda kafa çok komik duruyor. Açayım mı?
Hayır açma bu kadar. Ay bu oğlum benim başımı bayağı germişim ben. Beynim çıkacak neredeyse.
Rahatladıysan sıkıntı tine.
Hadi kalkalım.
İzmir'i özledim ya. Çok uzağız şu an evimden. Çok stresliyim. Midem bulandı. Ha. Ben evimden uzak olunca midem bulanıyor biliyor musun? Stresleniyorum şu anda. 2 saat yol, 2,5. Bakacağım şu an, durun. Haritaya hiç bakmadık ne kadar sürede evde olacağız. 2 saat 13.
Eyvah eyvah eyvah.
2 saat yol ya.
Burada mı kalsak?
Çocuklarım var benim evde 7 tane.
Da ne bileyim çok uzak geldi şu an gözüme.
Yapacak bir şey yok aşk. Kahveleri benim sevgilim ısmarlıyormuş biliyor musunuz? Bakın. Aa, bu ne bonkörlük. <laughs>
<laughs> Bunlar her zenginin yapabileceği.
İnsanlar diyecek iki tane delikanlı var. Hesabı kıza ödetiyorlar. Evet.
Evet. Niye olmasın? No, neden olmasın? Oha, burası çok çok iyi duruyor.
O Sıla'nın duvar kağıdı değil mi?
Burası Çeşme'ye benzemiyor mu arkadaşlar? Şu taraf. Bayağı Çeşme'ye benzettim şu an burasını biliyor musunuz? Burası köşe kahveye benziyor. Bu taraftan da yukarı çıkıyorsun ya böyle.
Aşkım sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bir tane.
Götümde 200 bin lira var.
Ne diyorsun be?
<laughs> Bir senin telefonun bir benim telefonum. Hatta 240.
Bir şey diyeceğim, telefonumu unutmuştum harbi. Telefon sende mi şu anda?
Evet.
Bakın işte her yer telefonumu bırakabilecek kapasitem var şu anda.
Ama arkanı toplayacak bir sevgilin de var.
Yaşasın, hesabı da ödeyecek sevgilim var. Yaşasın.
Herhalde.
<laughs> Oh.
Bendensin yavrum. Bu akşam bana geçelim mi yavrum?
Oh. Geçelim. Geçelim.
Ay tövbe tövbe.
Ne yapacağım bana?
<laughs> Neler istiyorsun?
<laughs> Ne diyorsun oğlum, sapık mısın?
Sen...
Makarna yapacağım sana.
Vallahi mı?
Yok be aşkım ya. Ne makarnası? Yolda gideriz.
Doğru.
Yolda. <laughs>
Poşetin altı benim de.
Sevgilimin parfümü düştü.
Onun poşetten düştü.
Poşetin altı delinmiş. Hala düşüyor bir şeyler.
<laughs> Evet.
Her şey düşüyor şu an. Rezil olduk baba. Herkes bize bakıyor. Neyse eve gidiyoruz biz bu arada. Söylemeyi unuttum. Eve arabaya doğru yürüyoruz. Demek buraları geceleri biraz daha böyle bir hareketli oluyor ama saat 7'ye geliyor ve artık
Saat mi geceye geliyor?
7'ye geliyor. Sıla bak bakayım saat kaçmış.
Hangisi? Hangi telefondan bakayım acaba?
7.30.
7.30.
7.30'muş. Eve saat kaçta varıyoruz?
9.
9 mu?
1,5 saat. Yok lan 9.30.
Of çok geç ya.
Evli evine, köylü köyüne. Hadi bakayım.
Aynen.
Hadi bakayım.
<laughs> At bakayım saçını bir. Herhal, herhal, her.
Beynim sarsıldı lan.
Gece oldu gece. Biz yola çıkıyoruz şimdi kankilerim. Birazdan görüşürüz. Bu saç ne?
Ne?
<laughs> Çok tatlı duruyor şu anda.
Evet.
E böyle gelseydin bugün.
Kafam bak. Gerçekten mi?
Çok tatlısın.
Yaparım ya arada sen iste.
Arkadaşlar İzmir'deyiz. Ayıptır söylemesi götüm ağrıyor 2 saat yolda. Ay köpeğe bak, çok tatlı. Şu an İzmir'de olduğumuz için çok mutlu. Allah, tatlı değilmiş. Yarım saat sonra bu arada, yok 1 saat sonra AVM kapatacak. Dedik ki evde yemek yapmaya halimiz olmaz çünkü yolda çok yorulduk ya. Dedik AVM'de bir yemek yiyelim öyle geçelim eve bari dedik. Çok mantıklı bir fikirdi bizim için de. Zaten 2 saat arabada oturmaktan götümüz de dümdüz oldu. Aramızda ama haberiniz olsun. <laughs> Sıla'yı şimdi size göstereceğim. O kadar komik ki. Çok tatlı. Allah. Arkanı dönsene bir. Yeah.
Yeah!
At bakayım saçını bir görsünler. Oh. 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 Ah, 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 ah. Başım dönecek.
Ay salak gibi oldu şu an.
Aşkım başım dönecek. Akşam yemeğimizi tavuk dünyasından yeme kararı aldık arkadaşlar. Şu midemiz bir doysun da kendimize gelelim. Bizim yemeklerimiz geldi gençler. Ben fülfül yiyorum. Sıla'nın tercihi kekiklim. Serkoş'un da kremantar. Fülfül çok acı oluyor ve gerçekten acı çok sevdiğim için acı yiyorum ben. Makarna yiyin gençler. Eve gidiyoruz artık. Karnımızı doyurduk. Ay evim evim canım evim ya. Ben evimden uzak şehirlere gidemem. Yapamam. 2 saatlik yol ya. Bu kadar psikolojimi bozamaz. <laughs> Yok arkadaşlar, siz de evi seven insanlarsınız. Kendi evin, kendi memleketin, kendi atmosferin yani. Çok önemli bir şey bu. Eve geldik kankilerim. Şimdi diyorum ki şu yüzümün şuraları ve buraları böyle hani uzun bir yolculuk yaparsınız da bir kirliymiş gibi gelir ya. Şu an bende o var. Ve sizle birlikte maske yapacağız. Eskiden yayınlarda yapardık. Bilmiyorum, belki o zamanlar beni izliyor muydunuz? O zamanlardan beri beni izleyen varsa bilir ki biz maske yaparak sohbet ederiz. Şöyle ışık açayım. Beni görün. Net görün. Mesaj geldi galiba kankilerim bana. Şimdi maske yapmadan önce yüzümü bir yıkayıp geliyorum kankilerim, bekleyin. Evet geldim kankilerim. Yves Rocher'in bu adının ne olduğunu bilmediğim maskeyi yapacağız sizle beraber şimdi ve sohbet edeceğiz. Ben takipçilerime yararlı şeyler konuşmayı çok severim. Şimdi ilk konumuz influencer olmak isteyen ve YouTuber olmak isteyen kankilerim. Şimdi canlarım benim, bazen ben mesaj alıyorum. Ya bana destekte bulunur musun? Ben YouTuber olmak istiyorum falan. Yani şahsen benim yapabileceğim bir şey sadece size tiyolar vermek olur. Çünkü biliyorsunuz ki artık Türkiye'nin her bir yanından ve herkes influencer olmaya çalışıyor. Ve bence de olmalılar. Ama bunu sadece ben yapamam. Bu keşke bir gerçek olsa yani. <laughs> Keşke yararım olsa ya da elimden bir şeyler gelse de yapsam. Ama bu sizin elinizde her zaman, unutmayın. Çünkü beni kimse paylaşmadı mesela ben ünlü olayım diye. O yüzden kimse sizi paylaşmıyor bu süreçte. Ve yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Kendiniz olmak. YouTuber mı olmak istiyorsun? Vlogger mı olmak istiyorsun? Ya da influencer mı olmak istiyorsun? Mesela bak aynaya de ki benim yeteneğim ne? Komik bir insan mısın? Komik içerikler çek. Biraz daha böyle sakin ve Evde takılmayı seven bir insansan ASMR tarzı videolar çek. Sessiz böyle kitap okurken ya da böyle kahve hazırlarken falan. Biliyorsunuz ki benim ikinci kanalım var ve ikinci kanalımda da ASMR tarzı videolar yüklüyorum. Açıklamadan linkini bulabilirsiniz. Yani kendinizdeki yeteneği keşfedin ve o şekilde kendinizi yansıtın. Mesela ben biraz sakin, biraz hareketli, <laughs> biraz hoppa, biraz zıppır. Yani ne olduğumu ben de bilmiyorum. <laughs> Ama bence benim buralara gelme sebebim, ben yemek videoları çekiyordum biliyorsunuz ki hala çekiyorum. Ve o zamanlar erkeklerden yemek videosu çeken çok var mıydı bilmiyorum ama ben yemek ilk başlarda yapamıyordum. Sakarlığımla birlikte çok izlendi. Ve sonra ben çok takipçi kazandım. Bayağı beni böyle takip edenler oldu. İyi ki varlar bu arada. Ve o şekilde benim takipçi kitlem oldu. Sonra ben devam ettim. Sonra yeni yeni içerikler üretmeye başladım. Sonra YouTube'a geçtim. O kitle YouTube'a geldi. Sonra burada kendimi geliştirmeye çalıştım. Zaten benim küçüklüğümden beri yaklaşık yani dün <laughs> yani dünden beri şaka şaka. Küçükken 14-15 yaşlarında ben vlog çekiyordum biliyor musunuz? O zamanlar YouTube'da kim vardı bilmiyorum ama Enes Batur'un böyle yeni yeni ünlü olduğu zamanlar ki bilirsiniz ki Enes Batur ilk YouTuber'lardan. O zamanlardan ben vlog çekiyordum. Yani vlog çekmek benim küçüklüğümden beri bana böyle aşırı güzel gelen bir şeydi. Ben kameralara karşı konuşmayı çok seviyorum. Ve çok eskiden kuzenimin doğum günü oluyordu. Doğum günü vlog çekiyordum. Tabii bunları paylaşamıyordum çünkü YouTube kanalım yoktu. Yani aslında sevdiğim mesleği yapıyorum biliyor musunuz? Böyle kendi hayatımı paylaşıp kameraya konuşmak, challenge'lı videolar üretmek tamamen benim gerçekten hayalimde olan şeylerdi. Bunu yapmak çok güzel bir şey. Böyle böyle büyüdüm. İkinci konumuz ise örnek veriyorum bir takipçi kitleye ulaştınız ve düzenli içerik üretiyorsunuz. Arkadaşlar ajanslara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Binlerce ajans var bu camiada ve o kadar tehlikeliler ki birkaç tane ajans vardı ve şu anda altında çok büyük YouTuber'ların olduğu bir ajans. Ajansını davet etme teklifinde bulundu. Şimdi ilk başlarda bakıyorsun elinde çok büyük YouTuber'lar var ve diyorsun ki ben neden olmayayım onlar gibi. Onlar benim elimden tutsa belki de ben daha büyük bir YouTuber olurum diye düşünüyordum. Sonra arkadaşlar toplantıya gittim. Böyle bir konuştuk. Dedim ki nasıl ilerleyecek süreç falan. Çekeceğim içeriğe kadar karışıyorlar. Şunu çekmeyeceksin, bunu çekeceksin. Şurada şunu yapacaksın. Burada bunu yapacaksın. Yani şey düşündüm. Yani o zaman bu büyük YouTuber'ların özgürlüğü yok. Yani bunlar kendi istedikleri videoları çekemiyorlar. Hani Instagram'da ve TikTok'ta bir tane akım gördüm. Herkes şey yazmış. Bu YouTuber'lar neden bırakıyor YouTube'u? Çünkü ajanslara hepsi kayıtlılar. Hepsi ajanslar sayesinde video çekiyorlar. Editleri onunla ajans yapıyor. Kurguyu ajans yapıyor. Kurgu da bu arada edittir. Yani kapakları düzenleyen, videoları düzenlemek kurgu deniliyor onun adına. Böyle videolarda kurgu davranma değil o. Kurgu, ondan bahsetmiyorum. Bu kurgu başka kurgu. <laughs> Ve bundan çok sıkılıyorlar çünkü sürekli ajanslar yönetiyor. Ve bir süre sonra da sıkılıp YouTube bırakıyorlar. Yani ben de düşününce bunu çıkardım. Neyse bu şekilde ajans işte bana şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Yani mantıklı gelmiyor ilk başlarda. Yani karşınıza ajans çıkınca lütfen Kabul etmeyin hemen. İyice araştırın. Sizin gözünüzü boyamaya çalışıyorlar ilk başlarda. Sonradan zaten patlak veriyor. Allah'tan ben girmedim zaten hiçbir ajansa ve şu anda ajanssız devam ediyorum. Ve ajanssız YouTuber şu anda yok neredeyse. Çok nadir. Bir tane iki tane vardır. Ama büyük kanalların hepsi ajanslarla çalışıyor. Ben kendi editimi kendim yapıyorum. Kendi kapağımı kendim yapıyorum. Kendi videolarımı kendim çekiyorum. Ve istediğim gibi davranıyorum burada. Yani rol davranmıyorum. Ama diğer ajanslarda olanlar maalesef ki rol davranmak zorundalar. Çünkü ajansa para kazandırman lazım. Ajanslara reklam getirmesi lazım. Bunlar çok zor şeyler ve ben bunlardan hep uzak durmaya çalışıyorum. Belki de beni o kadar bu yüzden çok seviyorsunuz. Çünkü bir ajans bana şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, böyle davranacaksın, böyle davranacaksın deseydi belki de ben şu ana kadar çoktan bırakmıştım YouTube'u. O yüzden ajanslara çok dikkat edin. Size her mail atan mesaja güvenmeyin. Çünkü hepsi sahte oluyor bazen. Dolandırıcı oluyor. Bunlara da güvenmemeniz lazım. Bunlar çok dikkatli şeyler. Yani verebileceğim tavsiyeler şimdilik bunlardır. Belki bu konu hakkında daha fazla bir şey öğrenmek istiyorsanız yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Size yardımcı olmak ve size ne katabilirim bilmiyorum ama muhakkak bu konular hakkında konuşmak uzun uzun isterim. Haberiniz olsun. Böyle ara ara da bahsederim. Çok tehlikeli <laughs> şeyler çünkü bunlar. Eğer ki gözü açık biri olmasaydım, gözümün açık biri olduğunu düşünüyorum. Beni çoktan ezmişlerdi. Kariyerimi bitirmişlerdi ve belki de şu anda ben bu videoyu çekemiyorum da olabilirdim. Allah'ıma çok şükürler olsun ki bazı şeyleri erkenden gözüm açıkmış ki şey yap. Yani bu camiada olmak istiyorsanız birazcık da gözünüzün açık olması lazım. Yoksa sizi eziyorlar. Sizi satın almaya çalışıyorlar ve size her şeylerini parayla yaptıracaklarını düşünüyorlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin ve kimseye de inanmayın. Influencer olacak kişilere söylüyorum. Şimdi maskemiz kurumasını bekliyorum ve yüzümü yıkayacağım. Yüzümü de yıkadım. Şu anda kendimi gerçekten yenilenmiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum, ben böyle uzun yollardan geldiğimde hemen maske yapıp elimi yüzümü yıkayıp hatta duş alıp kendime geliyorum ya, bu benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi bu videoyu size editleyeceğim ve siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle pazar günü olmuş oluyor. Hadi emoji de koydurayım bu videoyu arkadaşlar. Buraya koyduğum emojiyi yorumlara yazan herkesi beğenmeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Çünkü siz seviyorsunuz bu emoji koyma olayını. Ve bunu başka yapan kimse yok. Yakında bunu da çalarlar. <laughs> Ama çalsınlar arkadaşlar ya. Ben artık saldım biliyor musunuz? Kendi kendimi yıprattığımı fark ettim. Değişmiyor. Yani ben buradan diyordum ya eskiden çalıyorlar çalıyorlar. Hala devam ediyorlardı. <laughs> O yüzden hep ki saldım ya. Ne yapayım daha. Evet kankilerim, şimdi edit yapmaya gidiyorum. Ben yarına saat 12 gibi paylaşırım büyük ihtimalle bu videoyu. Güzel bir Ayvalık turu yaptım. Yani kış olduğu için fazla kimse yoktu ve orada vakit geçirebileceğimiz bir yerler de yoktu. Ayvalık tostu yiyip bir kahve içip döndük. Bence inanılmaz bir gün oldu. 4 saat yolculuk çektik gidiş dönüşle birlikte. Umarım eğlenmişsinizdir. Bundan sonra vlogları böyle çok sıklaştırmaya çalışacağım. Hatta ikinci kanalıma da ASMR tarzı videoları da başlayacağım artık bu arada. Çünkü böyle çok nadir nadir atıyorum. Böyle uyurken izleyebileceğiniz videolar çekmeye çalışacağım. Böyle tam böyle mayıştıracak, böyle uykuya geçmekte zorluk çeken insanlar için çok güzel bir kanal olacağını düşünüyorum orayı. Oraya da açıklamadaki linkten ya da yorumlara belki sabitlemişimdir. Haberiniz olsun. Oraya da gidip abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum kankilerim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.